Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Denizden geldim. Böyle saçlarım birazcık sertleşti. Dün kıvırcık haline bakın. De bu haline bakın. Şu an saçlarım sert. Evet. Bu videonun başlığı denizden gelince bakım. Normalde saçımı falan da kurutacaktım. Ama saç kurutma, tatil saç kurutma makinem yok. Şimdi bu şekil. Evet. Ev moduna geçiş yapıldı. Saat de şu an 1.49. Saçlarımı şöyle bir tarayacağım. Duştan çıktım çünkü. Geldim, hemen duşa girdim. Yaklaşık yarım saat oluyor gireli. Saçlarımı taramakla başlıyorum. Saçlarım gerçekten o kadar sert ki, deniz suyu o kadar sertmiştir ki. Saçlarımı bir de açık açtım yani denize girerken çok sert. O yüzden bak. Benim gibi saç kurutma makinem yanımda yok. Ablam götürdü. Ablam da köyde. Bunun için saçlarım birikti. Daha temizleyeyim bari.
Evet. Birazdan yemek yiyeceğim için yemekten önce şöyle bir ılık su içelim. Ya da ben kahve yapıp geleyim. Hem şöyle yorgunluk kahvesi olur. Hem de aynen kahve yapayım. Kahvemi yapıp geliyorum. Şimdi size denizde nasıl eğlendiğimi anlatacağım. Kahvenizi alın. Babam beni öyle bir denizin içine attı ki hala da nefes nefeseyim. Yani orada oldum diyebilirim. Yani çok eğlenceli bir gün geçirdim diyebilirim. Ama sonu yorgun, bitkin bir hal içindeyim. Çok çok eğlendiğimi söyleyebilirim. Aşırı eğlendim yani, öyle böyle değil. Hem kahve hem bakım. Bugün böyle olsun. Güneş kremini bol bol sürdük. Daha denize girmeden sürdük. Saçlarım dediğim gibi şöyle hemen saçımı takayım. Tonik bu videoda da kullanmıyorum. Oldu sanırsam. Ama şimdi oldu. Halam tarakla ne yapacaksam yengem öyle bir şey açmış yani. O kadar yorgunum ama o kadar da eğlendim. Kahvemi de içiyorum bir yandan. Latte. Şunu kullanmadan es geçmiyorum.
Sadece yanaklarımı uygulamayacağım tabii ki. Çok yorgunum dediğim gibi. Aslında normalde hemen yatıp uyumam gerekirken size bu videoyu çekiyorum. Çünkü denizden çıkmış halimi de hazırlanırken görün istedim. Birazcık da canım sıkıldı. Saçlarım dediğim gibi sert sert. Olsun. Buna da razıyız. Sonra limonumu sürüyorum. Naneli. Ablam gelince de ablamla pazara gideceğiz. Kahve bitireyim. Normalde akşama kadar duracaktık ama dedik bu kadar saat ne yapacağız denizde? Belki geldik. Evet. Bir videonun sonuna geldik. Kahvemi bitirdim. Ağzımda yine yara var. Tam dilimin ucunda. Neyse. Bir videonun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Hem duştan çıkmış halimi görün istedim, hem de denizden çıkmış halimi görün istedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorgun halimle geldim, size bu videoyu çektim. Beni desteklemeye devam ederseniz çok çok mutlu olurum. Bu videoyu da diğer videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Küçük bir bildirim zilini de açarsanız hem videomdan haberdar olursunuz hem de beni mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir tanem canlarım. Öpüyorsunuz, kalplerimi yolluyorum. Öpüyorsunuz. Görüşürüz.